Net söylüyorum. Böyle eli yüzü biraz düzgün biri çıksın. Diyecek yani çok da çapkın değilim diyecek, tamam mı? Nerede böyle keko meko kendi diyecek, aa kardeş falan, ben diyecek yüzde yüz falan. Ben bunu tespit ettim. Bak ben bunu tespit ettim, tamam mı?
Çapkınlık seviyenize yüz üzerinden kaç verirsiniz?
iki yüz.
Gerçi yani.
iki yüz veririm. <laughs> Ben de bir iki yüzüm var ya herhalde.
Ya da şöyle söyleyeceğim. Bak bunu değiştiriyorum. Erkekler fazla diyecek. Kızlar az diyecek. Bence. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü burası Türkiye. Evet, öyle yapmayacağım.
iki yüz iki yüz elli var. Havada karada.
Zor ama yetmiş. Yani İzmir'de yaşıyor. Burada, burası memleketim, İzmir'de yaşıyorum. İzmir'e baktığın zaman yetmiş.
Sıfır desem ne kadar doğru olacak? <laughs> elli diyeyim.
Çapkınlık seviyenize yüz üzerinden kaç verirsiniz?
Yüzde yüz.
Çapkınlık
Ee, tespitimi değiştiriyorum. Ee, bu cevabın cinsiyetle hiçbir alakası yok. Ee, neye göre tespit ettiğimi bilmiyorum ama yanlış tespit etmişim. Gülmeyin. Gülmeyin. Yanlış tespit etmişim. Ee, az sonra izleyeceğiniz her şey tespitime ters düşecek büyük ihtimalle. Ee, ama hayatta sonuçta her şey bilimdir.
Seviyene yüz üzerinden kaç verirsin?
Abi bende sıfır o ya. Yok abi. O bende sıfır.
Sıfır. Sevmiyorum. Sıfır. Hiç değilim.
Şu kız çapkın. Çapkın. Bu arada çapkınlıktan sizin an- R değil. Bak R değil. Çapkınlıktan sizin anlayışınızda onu da bir cevapları alalım. Çünkü benim çapkınlık tabirim biraz farklı büyük ihtimalle. <laughs> Kolpa sıkma lan ayağıma gel. <laughs> Şöyle, bence çapkınlık ya yollu demek değil tabii ki ya. Allah kahretmesin. Tabii ki yollu demek değil. Asla birine yollu demem. Ee, şöyle çapkınlıktan anlayışım benim. Ben her şöyle kekoca ya da kıroca algılamıyorum. Bana göre insanların ne bileyim hani şey olması, nasıl desem, çapkın olması ayıp bir şey değil yani. Herkesin kendi tercihi. Ee, şöyle sadece e, daldan dala ya öyle öyle önüne gelene yavşamak da değil. Hayır, çapkınlık şey. Yani ilişki düzeyini biraz daha yüzeysel tutmak çapkınlık bence. Hani nasıl desem? Buna şey demeye gerek yok illa. Ben yollu anlamında söylemiyorum. <laughs> Yollu falan demeyin. Benim asabımı bozmayın ya. Yollu ne alaka ya? Her şeyi böyle kekoca anlamayın. Artık şu Türkiye'nin zihniyeti bir değişsin be. Bıktım be. Üf. Değer yargısı deyin. Ben istemiyorum. Benim değer yargılarıma ters değil de yollu mollu falan çarpacağım ha hepinizin ağzını. Ayran gönüllü. Ayran gönüllü olabilir mesela. Yani. Ayran gönüllü olabilir mesela. Yok. <laughs> Sevgili olmuyor. Herkes de flört ediyor mesela. Bak ne kadar düzgün bir şey yani. Çok sevecen insan. <laughs> Yoldaki, yalıdaki çapkın. Ee, yani neyse öyle işte. Lütfen her şeyi böyle kekoca algılamayın.
Hayır, ben, ben hiç çapkın değilim. Hiç değilim.
Yani yakışıklı olursa bakarım yani.
Aha.
Yok, bakmam.
sıfır nokta sıfır. Benim işim olmaz. Karı öldürür benim. Benim çapkınlıktan işim olmaz.
Görse ne yapar abi?
Görse ne yapar? Bir şey yapmaz, ayrılır ya. Aramlara bakmam ben ya. Eşimden başkasına... Tabii ki canım. Sevmem olur mu ya?
Tabii ki canım yani oğlum.
Benim her şeyim. Önce Allah sonra o. İsim Ali. Ayşe. <laughs> Seni çok seviyorum canım.
Çocuklar bile biliyor. Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile söylüyor.
Merhaba efendim.
Çapkınlık seviyenize yüz üzerinden kaç verirsiniz?
Eksi sıfır. Eksilerdeyim ben.
Eksi sıfır ne ya? Matematiğinizde ya. Eksi sıfır ne ya? Çocuklar bile biliyor. Ali Ayşe'yi seviyor. Onu ben de biliyorum.
Olmuyor ya. Hep e, kanka oluyoruz. Gördünüz ya, çapkınlık seviyem bu. Şu. Zorlasam da olmaz yani. Okutturacağım.
Eksi sıfır.
Bizle idare ediyor şu anda.
yüz üzerinden.
Ya her şeyden de böyle duygusal şeyler yapmayın ya. Eksi, işte belki okula gitmedi falan filan. Ne alaka ya? Üf.
Kaç verirsiniz?
Sıfır.
Neden?
Çünkü hanım burada.
Çapkınlık seviyenize yüz üzerinden kaç verirsiniz?
Yüzde yüz. <laughs> Yüzde yüz. <laughs> Evet.
Çapkın mısınız?
Yani birazcık ama yani o kadar e, aktif bir çapkınlık yok.
Ben değilim.
Çapkınlık seviyenize yüz üzerinden kaç verirsiniz?
yüz üzerinden yetmiş. yüz yetmiş diyebilirim.
Ben söylemeyeyim. Yüzü göster tekrardan.
yüz üzerinden kaç verirsiniz?
Eksi on beş.
Ama bu belli oluyor tipe bakınca. Eksi on beş duruyor zaten.
yüz üzerinden kaç verirsiniz?
Harbiden duyar kasmayın ya.
doksan.
Ya seksen dokuz.
Aynen katılıyorum.
yüzde doksan dokuz. Evet. Ayran gönüllüyüm ben.
Çapkınlık seviyenize yüz üzerinden kaç verirsiniz?
elli. Yarı yarıya. Şu an sevgilim var. Zaten ondan fazla gözüm açık değil. Ama ortamın canlılığından dolayı yüzde elli verdim.
Çapkınlık yüzde
O ne demek ya? O ne demek ya?
altmışı geçer çapkınlık. Fazla havaya giriyorum o yüzden. Yok, kızlar kızlara sunmuyorum onu. Ee, filmlerden aldığım heyecan mesela.
Abi çapkınlık yüzde seksendir ya.
Nasıl yani? Filmlerden aldığım heyecanla nasıl çapkın olabilirsin ya?
Abi ben anlamadım. Ben de anlamadım. Ya üf.
İnkar etmeyelim. Yüzde seksen abi.
Bana mı? Çapkın üzerine bana yüzde yüz veririm.
Öyle mi?
Evet.
Abi ben öyle şey yok. Benim ben de benim ilk kız arkadaşım, ilk eşim, üç tane de çocuğum var. Başka yok. Buradan Almanya'ya e, karşı herkese selam söylüyorum.
Vay.
Almanlara da söylüyorum. Irkçılık yap, Müslümanları öldürmesinler. Bizleri öldürmesinler orada en son. Şöyle görüyorum. Burada dışlanmışlığımızı hissediyorum. Bizim yerimiz yok. Türkiye'de yabani bir şarkı var ya. E, Almanya'da yabancı, Türkiye'de Almancıyız yani öyle. Gittiğimiz bütün alışveriş merkezlerinden dışlanıyoruz. Ya da mesela taksici abilerimiz iki katını kösüyor bize.
İki.
Peki bunun konuyla ne alakası var?
yüz.
Abi Bingöllü bu, Bingöllü.
Abi iki yüz Bingöllüyüm. Abi bak bu Mardinli.
Vallahi ne, ne bileyim yani yüzde kırk diyelim ya, öyle bir şey. Yüzde elli, yüzde kırk.
Yani beni bilen biliyor abi. yüz on abi. Bir şey söylemeye gerek yok.
Yüzde iki yüz.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Üf. Çok az kıza sormuş da. Sokağa çıkma yasağı gelmeli mi? Yani bunu Türk halkından dinlemek... Tinder bağımlısı. Hayatımda hiç böyle bir şey duymadım. Abi Tinder